Herkese selam dostlar, ben Onur, yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önce on kişiden dokuzu yapamaz isimli bir egzersiz videosu çekmiştim ve çok ilgi görmüştü bu video. Kimileri egzersiz tam anlayamamış ve ne var ki bunda deyip hemen çaldığını zannetmişti. Kimileri anlayıp çalamayıp isyan etmişti yorumlara yazarak. Kimisi de azim yapıp çalmıştı. Hatta bana çok hala Instagram'dan o egzersiz çalıp video atan arkadaşlar var. İsteyenler için şuraları bir yerlere koyacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Fakat biz şimdi onun bir farklı versiyonunu yapacağız. Benziyor mu derseniz belki benziyor, belki benzemiyor. Biraz yani egzersiz benzese de mantık farklı. Konuşmayalım. Önce ben şunu bir çalayım size. Ondan sonra bunu hem çalmaya çalışacağız hem de metronomla bu sefer farklı olarak çalıp hedef bir metronom vererek hızlanma hedefi koyacağız. Bakalım o zaman kimler bunu başaracak? Onu hep birlikte göreceğiz zaten. Şimdi öncelikle egzersizimizi ben size bir çalayım. Şu şekilde bir şeymiş gibi. Evet, beşinci perdeden başlıyorum. Dediğim gibi siz isterseniz bunu birden de başlayabilirsiniz. Ben P N ile çalacağım. Siz parmakla çalabilirsiniz. Canınız nasıl isterse. Şimdi öncelikle birinci parmağımı en üst telde bastıktan sonra ve çaldıktan sonra diğer bütün parmaklarımı bir alt telde çalıyorum. Yani bakın en üst telde beş, bir alt telde altı, yedi, sekiz. Burası kolay. Bunu kaldırabilirsiniz bu arada isterseniz. Şöyle yani. Bunu kaldırmamakla ilgili bir sıkıntı yok. beş, bir alt telde altı, yedi, sekiz. Sonra en üst telde altı, bir alt telde beş, yedi, sekiz. Bakın en üst telde ne bastıysanız, hangi parmağa bastıysanız alt telde o parmak yok. Aslında formül bu. Sonra en üst telde yedi, bir alt telde beş, altı, sekiz. Sonra en üst telde sekiz, bir alt telde beş, altı, yedi. Gördünüz mü? Bakın tekrar söylüyorum. En üst telde hangisini bastıysanız bir alt telde o parmak yok. En üst telde birinci parmağa basıyorum. Bir alt telde iki, üç ve dördüncü parmaklarımı basıyorum. Şimdi en üst telde ikinci parmağımı basarsam bir alt telde bir, üç ve dördü basıyorum. Sonra en üst telde üçüncü parmağımı basarsam bir alt telde bir, iki ve dördüncü parmağımı basıyorum. Ve en üst telde dördüncü parmağımı basarsam bir alt telde beş, altı ve yedinci parmağımı basıyorum. Olay bu kadar basit. Sonra yavaşça çalınca şu oluyor bakın.
Burası bittikten sonra bir altı şu şekilde geçiyorum. Şimdi en üst telde beşinciden başlamıştık ya. Bu sefer bir alt telde altıdan başlıyorum. Aynısını çalarak yaptım. Sonra ikinci parmağımı üste çıkartıp bir alt telde bir, üç ve dördüncü parmakları bastım. Sonra üçüncü parmak yukarıda, bir alt telde bir, iki, dört. Sonra dördüncü parmak yukarıda, bir alt telde bir, iki, üç. Bitti ya. Bakın yine birinci parmağımı bir yana kaydırarak başlıyorum. Ve aynı şey. Bitti. Hop bir yana kaydırıyorum parmağımı. Hop bir yana kaydırdım. Diye bitiyor ve en son serçeyi de basarak egzersizi bitirebilirsiniz. Şimdi çalımı öğrendiysek ya da izlediyseniz bu videoyu durdurup öncelikle bir iyice bir çalışabilirsiniz. Metronomsuz bir şekilde tekrar edin, tamam mı bunu? on dakika, yirmi dakika, otuz dakika, bir saat çalışın ve parmaklarınızı birazcık alıştırın. Ondan sonra telefonunuza herhangi bir metronom programı indirin ve öncelikle yüz yüz yirmi metronom gibi bir hız açın. Ben şimdi size yüz yirmi metronom açacağım ve göstereceğim. Bakın yüz yirmi metronom şöyle bir şeymiş. Şöyle bir hızmış. Ben her klikte bir nota gelecek şekilde çalacağım ve göreceksiniz. Bakın şu şekildeymiş. Anladınız mı? Her klikte bir nota çalıyorum. Eğer bu çok hızlı gelirse yavaşlatın. Mesela diyelim seksen beş metronom olsun diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi çok daha yavaş ve daha kolay. Falan filan diye gidiyormuş. seksen beş. Siz hangisinde kolay yapıyorsanız oradan başlayın. Ama hedefimiz çok yukarılar. Tamam mı? Şimdi mesela ben demin yüz yirmi denemiştim. Mesela şimdi diyelim çıkartalım çıkartalım yüz elli yapalım. Ben şimdi çok böyle fazla zıplayarak gidiyorum. Normalde yüz yirmiden yüz elliye falan atlanmaz. Siz böyle üç metronom arttırarak dört beş metronom maksimum arttırarak deneyin. Yavaş yavaş yükselin. yüz elli metronomla yapsaymışız şu olacakmış.
Falan filan. Gördünüz mü? Şu anda yüz elli metronom. Siz en hızlı ne kadar yapabiliyorsunuz onu yapacaksınız. Bana Instagram'dan beni etiketleyerek paylaşacaksınız. Ben onu hemen repost edeceğim, story atacağım. Herkes de görecek bakalım kim ne kadar hızlı yapmış. Bakalım mesela abartalım şöyle daha da bakalım kaç olsun. iki yüz olsaymış nasıl olacakmış? Artık çok hızlı vurmaya başladı. Gibi. Gibi olacakmış. iki yüz metronomla. Ama bunu çok daha fazla hızlandırabilirsiniz. Yani iki yüz ellide falan olursa olacak mı bakayım. Denemedim hiç. Öf, çok hızlı. Gibi sıçtım. Yani iki yüz ellide de yapılabilir ama birazcık hızlı. Tamam mı? Çalışacaksınız. Parmaklarınızı iyice ısıtacaksınız. Ondan sonra çok daha güzel olacak. Ne kadar hızlı yapabilirseniz, isterseniz parmakla, isterseniz penayla, elektro gitar, akustik gitar, klasik hiç fark etmez. Deneyeceksiniz. Dediğim gibi Instagram'da story atacaksınız, beni etiketleyeceksiniz. Ben de onu paylaşacağım. Herkes birbirini görecek. Tamam, böylece bir ufak bir challenge başlatmış olacağız. Bakalım kim ne kadar hızlı yapabilecek. Biraz gıcık bir egzersiz, onu söyleyeyim. Ama alışınca oluyor. Bakalım, hepinizden performanslarınızı bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve aşağıdan hem beğen tuşuna hem de kanalı desteklemek için katıl tuşuna basmayı unutmazsınız. Biliyorsunuz katıl tuşuna basarak hem bana destek olabilirsiniz hem de bazı ayrıcalıklardan, özel videolardan faydalanabilirsiniz. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.